Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Egg Wars oynayacağım. Evet arkadaşlar, Egg Wars oynuyorum. Bu arada like atmayı unutmayın. Abone olun. Hadi hadi. Nerede adam? Üç beş. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada Blok VS'de benimle oynayabilirsiniz. Bunun için Skype'dan tabii ki de hesabıma bakabilirsiniz. Yunus Avcı. Arkadaşlar unutmazsam aşağıya yazarım Skype ismini. Sizinle de oynayabiliriz. Hiç belli olmaz. Biraz bekliyoruz da toplama. Şimdi açıkla açıkla. Ha, sen bize yapacaksın. Sen bize yol yapacaksın değil mi? Ne yaptım ben ya? Gerçi iyi yaptım, dur. Aa! Ne oluyor? Şu an çok pis mallık ediyorum. Adam bizi kıracak. Kır kır kır. Hemen kıralım, hemen kıralım. Oo, bizden mi, bizden mi? Sizin evladım, bunu buraya kim koydu? Bu haritayı hazırlayan herhalde gerizekalı. Şimdi bizi kırmaya çalışan takımı gördük. Biz onları kıracağız. Onlar bizi kırmadan biz onları kıracağız. Şimdi göreceksiniz. Adam olacaksınız. Kırmayacaksınız bizi. Kırmayacaksınız.
Evet değil. Şimdi elmas kılıcım var. Tam bir çok yaratık var hey. Elmas. Arkadaşlar video kalitemi iyi mi bu arada? Onu da söyleyin, açıklama yorumlara yazın. Zaten kötü video çektiğim farkındayım arkadaşlar. Bir cızırtı geliyor. Arkadaşlar ondan çok özür dilerim. Evet, çok çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Arkadaşlar, Hadi şundan alalım. Ah. Arkadaşlar bu arada havuç kullananlar bana... Aha! Yurt ben değil yurt. Ne diyor lan? Anlamadım. Ha, yumurtanız kırıldı. Gel buraya koçum. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Çık double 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 double. Gel buraya, neredesin lan? Adam ol, adam ol, adam ol. Aa! Öldüm ya. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Çok kötü yenildik ya. Neyse. Görüşmek. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Egg Wars oynayacağım. Evet arkadaşlar, Egg Wars oynuyorum. Bu arada like atmayı unutmayın. Abone olun. Hadi hadi. Nerede adam? Attım. 5. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada blok MS'de benimle oynayabilirsiniz. Bunun için Skype'dan tabii ki de hesabıma bakabilirsiniz. Yunus Avcı. Star.
Arkadaşlar unutmazsam aşağıya yazarım Skype ismini. Sizinle de oynayabiliriz. Hiç belli olmaz. Biraz bekliyoruz da toplama. Şimdi açıkla açıkla. Ha, sen bize yapacaksın. Sen bize yol yapacaksın değil. Ne yaptım ben ya? Gerçi iyi yaptım, dur. Aa! Ne oluyor? Şu an çok pis mallık ediyorum. Adam bizi kıracak. Kır kır kır. Hemen kıralım, hemen kıralım. Oo, bizden mi, bizden mi? Sizin evladı bunu buraya kim koydu? Bu haritayı hazırlayan herhalde gerizekalı. Şimdi bizi kırmaya çalışan takımı gördük. Biz onları kıracağız. Onlar bizi kırmadan biz onları kıracağız. Şimdi göreceksiniz. Adam olacaksınız. Kırmayacaksınız bizi. Kırmayacaksınız. Evet değil. Şimdi elmas kılıcım var. Tam bir çok yaratık var. Hey. Elmas. Arkadaşlar video kalitemi iyi mi bu arada? Onu da söyleyin, açıklama yorumlara yazın. Zaten kötü video çektiğimin farkındayım arkadaşlar. Bir cızırtı geliyor. Arkadaşlar ondan çok özür dilerim. Evet, çok çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Arkadaşlar, Hadi şundan alalım. Ah!
Arkadaşlar bu arada araç kullananlar bana... Aha! Yurt ben değil yoğurt. Ne diyor lan? Anlamadım. Ha, yumurtanız kırıldı. Gel buraya koçum. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Çık double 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 double. Gel buraya, neredesin lan? Adam ol, adam ol, adam ol. Aa! Öldüm ya. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Çok kötü yenildik ya. Neyse. Görüşmek. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Egg Wars oynayacağım. Evet arkadaşlar, Egg Wars oynuyorum. Bu arada like atmayı unutmayın. Abone olun. Hadi hadi. Nerede adam? Attım. 3 5. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada blok MS'de ben benimle oynayabilirsiniz. Bunun için Skype'dan tabii ki de hesabıma bakabilirsiniz. Yunus Avcı. Arkadaşlar unutmazsam aşağıya yazarım Skype ismini. Sizinle de oynayabiliriz. Hiç belli olmaz. Biraz bekliyoruz da toplama. Şimdi açıkla açıkla. Ha, sen bize yapacaksın. Sen bize yol yapacaksın değil mi? Ne yaptım ben ya? Gerçi iyi yaptım, dur.
Aa! Ne oluyor? Şu an çok pis mallık ediyorum. Adam bizi kıracak. Kır kır kır. Hemen kıralım, hemen kıralım. Oo, bizden mi, bizden mi? Sizin evladım bunu buraya kim koydu? Bu haritayı hazırlayan herhalde gerizekalı. Şimdi bizi kırmaya çalışan takımı gördük. Biz onları kıracağız. Onlar bizi kırmadan biz onları kıracağız. Şimdi göreceksiniz. Adam olacaksınız. Kırmayacaksınız bizi. Kırmayacaksınız. Evet değil. Şimdi elmas kılıcım var. Tam bir çok yaratık var hey. Elmas. Arkadaşlar video kalitemi iyi mi bu arada? Onu da söyleyin, açıklama yorumlara yazın. Zaten kötü video çektiğimin farkındayım arkadaşlar. Bir cızırtı geliyor. Arkadaşlar ondan çok özür dilerim. Evet, çok çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Arkadaşlar, Hadi şundan alalım. Ah! Arkadaşlar bu arada havuç kullananlar bana... Aha! Yurt ben değil yurt. Ne diyor lan? Anlamadım. Ha, yumurtanız kırıldı. Gel buraya koçum. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Çık double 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 double. Gel buraya, neredesin lan? Adam ol, adam ol, adam ol. Aa! Öldüm ya. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Çok kötü yenildik ya. Neyse. Görüşmek